Yalnız kalmak istiyorum. Ama siz her an bana işkence etmeye devam ediyorsunuz. Karımı kurtarmaya çalıştığım zamanki kadar inatçı. Ama bu sefer kendimi durduramam. Durdurmam gerektiği gibi seni de durduracağım. Sen onu anca rüyanda görürsün Mr.
Aa, ya
P.
sen hayır ya, ne görürsün bay patates. Senin gibi patates.
Selamünaleyküm Emir. Selamünaleyküm Emir.
Aleykümselam da. Bak Mr. P bizi öldürecek. Aa, patates fırlatıyor. Sıcak patates ama kızarmış patates.
Tamam, bir kilo alayım ben o patatesten.
<laughs> Ben de 5 kilo alayım patates de çok sıcak patates. Popom yanında o kadar diyeyim yani.
Ne oluyor? Aga bu Piggy'ye ne olmuş? Lan.
Lan lan lazer kılıcı var lan bunun. Aa! Aman kesme beni de.
Turkuaz ve elma buldum. Elma.
Oh yeah.
Ayvayı ye.
Elmayı George'a ver. Çabuk ver George'a.
Mr. P geliyor. Anne. Anne Mr. P gelme. Anne.
Çabuk çabuk. George'a ver onu. George'a ver elmayı.
George bizi ta buraya kadar takip etmiş ya. Küçük çocuk.
Aa, arkamda sarı kutuyu açmam lazım ama açamıyorum. Arkamda Piggy var.
George çabuk git o Piggy'ye engelle. Hadi hadi George hadi. Hadi senin tatlı çocuk seni hadi. Emir buraya çek, geliyor George. George geliyor. Çek tamam. Gerisi George'da. Tamam.
Hemen sarı.
Koş. Nerede lan?
Nerede sarı kutu? Ha gördüm.
Şu. Dur ben alayım mı? İçindekini.
Alın. Tahta çıktı, tahta çıktı, tahta ne yarayacak?
O nereye lazım?
Biliyorum biliyorum, gel görmüştüm ben onu. Çabuk gel, Piggy geliyor.
Çok
Kapıyı kapatacağım. Hah,
koş.
ah, koy koy.
Hammer.
Çekeceğim.
Purple var.
Ah.
Piggy gelmiyor mudur?
Aldım. Aa, Bay Patates geliyor ama.
<laughs> Bay Patates. Bir şey diyeceğim. Piggy de geliyor dostum.
Tamam koş. Hammer, ha Hammer şurayaydı.
Şu
Ya Allah. Açtım koş. Koş. Yeşil al. Yeşil.
Aa, yeşil kapsül. Yeşil kapsül çok iyi. Yeşil kapsül şey hatırlıyorum. Kırmızı odada vardı.
Aynen gördüm ben de. Bu çekici nereye kullanacağım başka?
Bilmiyorum. Yeşile de bakalım. Belki yeşille kullanmamız gerekebilir.
Hayır hayır, çekici başka nerede kullanacağım?
Ha, bilmiyorum. İlk önce ben şu yeşil kapsülü bir koyayım. Sen de yeşil odaya git.
Tamam ben gidiyorum.
Hemen geliyorum.
Pil falan lazım bize ya.
Yeşil kapsülü koy. Aynen. Aa, ortaya dinamit koyacağız galiba.
Hadi canım. Eyvah. O zaman ortalık karışabilir.
Aynen. Tamam, klonum öldü. Sıkıntı yok, ben hala yaşıyorum.
Allah. Geliyor, Piggy geliyor. Mor formülü buldum.
Mor Emily çabuk koy. Çabuk koy.
Biliyorum da arkamızda iki tane psikopat olduğu için.
Aa, tamam sen yap, sen yap. Ben oyalıyorum bunları.
Ölme lütfen. Senin de kaçmanı istiyorum.
Tamam merak etme, ben ölmeyeceğim. Sen çabuk koy sadece dinamit.
Oha! Çok kötü şey, işte şimdi çok kötü şeyler olacak.
Ne oluyor? Şarkı çalmaya başladı.
Dinamit koydum. Dikkat et. Patlayacak. Allah! Oh.
Lan bu müzik. Bu müzik de ne?
Ben duymuyorum. Aa, hayalet. Bir dakika. Emir. Tavşan var ya bizim metroda bıraktığımız.
Aa, köpek geldi. Doki. Hani şu kötü hani vardı ya, o geldi. Aa.
Bir şey değil mi? Şu tavşan geldi bir de. Şu 7. bölümde metro bölümünde bırakmak zorunda kaldığımız tavşan geldi. Ama ruh hali gibi böyle ruhunu almışlar. Ah. Ah! Ah! Of ya. Mr. P yüzünden öldük.
Aynen ya.
Patates seni.
Başım ağrıyor. Bu ne ya? Ne sağlam burada patatesle kızarmış patates.
Benim kafam acımıyor da karnım acıyor benim daha çok. Çünkü
Neyse zaten karnım acıkmıştı. Karnım acıktığı için iyi oldu be patates.
benim karnım acıkmadı, acıkmamıştı ama Mr. P sağlam bir tane bana geçirdiği için birazcık karnım ağrımaya başladı. Aa, karnım. Bir de ateş etti.
İyi misin kanka?
Direkt ateş etti. Direkt. Acımadı.
Of, senin için çok üzülüyorum ama buradan kaçmamız lazım.
Biliyorum. Merak etme, ben şimdi mor formülü alıyorum.
Ben de yeşil forma aldım. Çok iyi. Hemen dinamiti aldık.
Koş.
Bu arada ikisi de arkamda. İkisi de arkamda.
Tamam. Bu arada dinamit sen bana bırak.
Tamam da arkamda. Bunları ben nasıl oyalayacağım şimdi?
Bekle, mor formülü koydum. Elmayı arayacağım. Elmayı. Bir dakika bekle. Elma arayacağım. Dayanamazdık.
Yeşil kapsülü aldım. Yeşil kapsülü aldım. Dinamiti alsın sen. Bu arada elmayı buldum.
Tamam sen al.
Elmayı buldum.
Tamam neyse, sen yeşil formülü koy, onları oyalamaya çalış. Ben hemen dinamiti alacağım, patlatacağız.
Tamam, hemen yeşil kapsülü koyuyorum.
Hadi.
Koydum.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Piggy.
Hemen alıyorum. Hemen çekiyorum.
Mr. P yok ama. Buradaymış. Yürü git Mr. P.
Neyse zaten Mr. P kolay. Mr. P kolay da Piggy zor.
Iskaladın my P. Patatesin. Hadi bay bay. Koyacağım. Koydum. Dikkat et. Aa!
Yine müzik çaldı. Aa!
Mr. P öldü hocam.
Paralar.
Hocam yanlış.
George nerede?
George. George ne?
George yok.
Hayır George, sakın enfeksiyon kapmış olmasın.
Yok, kapmış olmaz da. Parayı almam lazım ama parayı alamıyorum. Şu an ikisi de bana saldırıyor.
Emin misin?
İyiyim ama. Aa.
Hayır, hayır. Hayır. Hayaletleri spamlanıyor. Ah. At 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 at. Hocam burası metro bölümünün bir parçası değil mi? Metronun bir parçası olması lazım burası.
Evet öyle, her bölümün parçası var.
Burası da şey, burası hangi bölümdü ya?
Okul. Okuldu burası, okul.
Hı. Şu an şunlardan kaçıyorum.
Onu işte burada eritip beyaz anahtarı alacaksın. Beyaz anahtarı şurada açacaksın. Ondan sonra da parayı alacaksın. Ondan sonra da kaçacaksın.
Hayır. Sıkışacağım. Aa! Aa!
Eğilme, eğilirsen daha küçük olur.
Bilerek yapmadım, yanlışlıkla oldu. Mr. P nerede ya?
Mr. P onun arkasında orada, ta orada.
Aa! Çok yakın, çok yakın. Özür dilerim, yine seni <laughs> kaçıramadım.
Önemli değil.
Ama bir arkadaş arkadaşını nasıl kaçıramaz ya? Ben seni niye kurtaramıyorum?
Neyse.
Ben seni neden kurtaramıyorum?
Bu bölüm sonu herhalde inşallah. İnşallah iki gibi şeyler yoktur.
Yok be, bence bu dünyadan, bence evimize döneceğiz. Bu lanetten kurtulacağız. Ama tabii ilk önce şunu da şuraya koyarsam.
Kartı çabuk Mr. P'ye ver.
Arkamda psikopat birisi var. Lazer kılıçlı birisi.
Mr. P, Mr. P'ye vermen lazım.
Verdim. Hepsi bana geri dönüyor. Üzgünüm. İnfekte olanları kurtardım Berke Uysal. Kendimi korumama yardım ettiler ve şimdi böyle görünüyorum. Beni ne kadar değiştirdiklerinin önemli değil. Hiçbir şey beni hatalarımdan koruyamadı. Sonunda gerçek olduğumuzu biliyorsun. Şimdi bana aileme ne yaptığını söyle. Araştırmamda bana yardım etmek istediler. Onları benden aldın. Onları incittin. Şimdi sana zarar vereceğim. George yapma. Ona zarar verirsen... Şimdi sana zarar vereceğim. George yapma. Ona zarar verirsen ondan daha iyi olamazsın.
Bu seni sadece içindeki en nefret ettiğin şeye dönüştürür. Sanırım haklısın. Şimdi gitmem gerek. Burası güvenli değil. Oo, evet, burası istila edildi. İnene kadar burada enfekte olanlarla savaşacağım. Kendimi kurtarmaya çalışmamın zamanı geldi. İyi şanslar Bay P. Haydi Zizi ve Pony ile tanış. Geliyor musun Berke Uysal? Bay P, sizi geride bırakamayız. Bizimle gelmelisiniz. Berke Uysal, dikkat et. Aa! Domuzcuk.
Once upon a time there was an angel. She did shine, she did shine, and she did shine. Somehow she got herself tangled in his heart and in his mind. She laid down her wings and her halo, feet to the ground, to the ground, to the ground. Try as she might, she couldn't dim her glow. Let it shine, let it shine, let it shine. With no writing on the walls of the sky, there are thousands of reasons why. But the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time. She picked up a spade and an apron, with a smile, with a smile, with a smile. With every moment they were taken, Feeling fine, feeling fine, feeling fine. Dear heart, dear soul, dear memories, please remember me. Made of light, fill the sky. I'm flying free. With no writing on the walls of the sky. There are thousands of reasons why, but the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time, knew it was time.
Oo, sonunda geri döndünüz. Askerlere kulak olduk. Peki ya siz? Bay P artık bir tehdit değil. İyi işte, yapabileceğinizi biliyordum. Onu mahvetmekten nefret ediyorum ama burada nereye gideceğiz? Bir fikrim var. Ya bir tedavi ararsak?
Once upon a time there was an angel. She did shine, and she did shine, and she did shine. Somehow she got herself tangled in his heart and in his mind. She laid down her wings and her halo, feet to the ground, to the ground, to the ground. Try as she might, she couldn't dim her glow. Let it shine, let it shine, let it shine. With no writing on the walls of the sky, there are thousands of reasons why. But the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time. She picked up a spade and an apron with a smile, With a smile, with a smile. With every moment they were taken, feeling fine, feeling fine, feeling fine. Dear heart, dear soul, dear memories, please remember me. Made of light, fill the sky. I'm flying free. With no writing on the walls of the sky. There are thousands of reasons why, but the tangle had grown like a vine, and her heart knew it was time, knew it was time.
So I can learn how to love.